Calm down, bro. Calm down.
Hey, stop! Ah, bitch! You fucking bitch!
Asıl adı Darren Watkins Junior iki bin beş doğumlu Amerikan bir içerik üreticisi. YouTube'a birkaç oyun videosu atarak başladı. FIFA, Fortnite, N B A derken bağırdı, zıpladı, ekranı dağıttı ve bu enerjinin adı artık herkesin dilindeydi. IShowSpeed. Hızlıydı, yüksek sesliydi, durmak bilmiyordu. Ama onu asıl patlatan şey neydi? Cristiano Ronaldo'ya olan takıntısı. Çığlığıyla internette patladı. Öyle ki artık sadece bir oyuncu değil, futbol aşığı bir fenomen olarak izlenmeye başlandı. Dünya Kupası için yaptığı şarkılar bile milyonlarca kişi tarafından dinlendi. Onu sadece bir yayıncı değil, bir fenomen yaptı. Ve şimdi Speed yeniden Türkiye'de. Türkiye bir yayın daha hak ediyor demişti. Şimdi sokak sokak yayında. Taksim'de yürüdü, Galata'da rehbersiz kaldı, İngilizce bilen kimse yoktu. Maraş dondurmacısı peçete yedirdi, Alman dönerini sevdiğini söyleyince yuhalandı. C Z N Burak'la buluştu, çaydanlık şakası yedi ve tüm bunlar milyonların izlediği canlı yayında oldu. Enerjik, kaotik ve ekran başına kilitleyen biri. Peki sence Speed gerçekten çılgın mı yoksa yeni neslin eğlence dahisi mi?